Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Tuba Büyüküstün'den olacak. Tuba Büyüküstün sosyal medyada üzgün fotolarını paylaştı. Halk için gözyaşları töken Tuba Büyüküstün'ün üzgün fotolarını bir araya toplayıp ben de kanalımda sizlere sunuyorum. Yardımlara koşan Tuba Büyüküstün para yardımı katkısında bulundu. Depremden zarar çeken insanlar için para yardımında bulunan Tuba'dan görüntüleri kanalımda izleyebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.